İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın gölgesinde gizlilik ve tartışmalarla örtülü gizli bir ağ ortaya çıktı. Bu, jeopolitik, casusluk ve gizli operasyonların kesişiminde faaliyet gösteren esrarengiz bir varlık olan Gladio'nun hikayesidir. Latince kılıç anlamına gelen kelimeden türetilen bir kod adı olan Gladio, Soğuk Savaş döneminde NATO tarafından kurulan gizli bir ağdı. Başlıca görevi ise Avrupa'da algılanan komünist yayılma tehdidine karşı koymaktı. Örgüt, Amerikan ve İngiliz kontrgerilla örgütlenmesi olan Stay Behind tarafından bin dokuz yüz elli iki yılında kuruldu. Sovyet etkisi korkusundan doğan Gladio, zamanının bir ürünüydü. Paranoya, casusluk ve sürekli beliren nükleer savaş hayaleti dönemi. Peki Gladio tam olarak neydi? Nasıl yapılandırılmıştı ve bu gizli ağ içindeki kilit oyuncular kimlerdi? Gladio, NATO üyesi devletler ile onların istihbarat teşkilatları arasındaki işbirliğini içeren gizli bir operasyondu. Avrupa genelinde faaliyet gösteren gizli ordular, paramiliter gruplar ve ajanlardan oluşan bir ağdan oluşuyordu. Gladio'nun yapısı, her katılımcı ülkenin kendi ağ şubesini muhafaza etmesiyle merkezi olmayan bir yapıya sahipti. Bu, daha fazla gizlilik ve operasyonel esnekliğe olanak sağladı. Gladio, varlığı boyunca istihbarat toplama, sabotaj ve gizli operasyonlar da dahil olmak üzere bir dizi faaliyette yer aldı. Ancak belki de en tartışmalı rolü sahte bayrak operasyonlarına karıştığı iddiasıydı. Soğuk Savaş Avrupa'sının çalkantılı ortamında Gladio'nun faaliyetleri gizlilikle örtülmüştü ve varlığı halk tarafından büyük ölçüde bilinmiyordu. Soğuk Savaş'ın sona ermesi ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Gladio'ya olan ihtiyaç azaldı. Ancak mirası ve Avrupa siyaseti üzerindeki etkisi hakkındaki sorular bugüne kadar varlığını sürdürüyor. Gladio'nun mirası, Avrupa'da güvenlik ve demokrasi algısını şekillendirmeye devam ediyor. Varlığı, ulusal güvenlik ile bireysel özgürlükler arasındaki denge hakkında önemli soruları gündeme getiriyor. Tarihin kayıtlarında Gladio tartışmalı ve esrarengiz bir bölüm olmaya devam ediyor. Soğuk Savaş döneminin karmaşıklığının ve casusluk ve gizli operasyonların karanlık dünyasının bir kanıtı. Gladio'nun gizemlerini daha derinlemesine araştırmak, bu gizli yapının tüm tarihsel detaylarını öğrenmek, İtalya ve Türkiye'de eş zamanlı yürüttüğü destabilizasyon operasyonlarını okumak için videonun açıklama kısmına bırakacağımız linkten Gladio isimli dijital kitabımızı sipariş ederek okuyabilirsiniz.